Arkasına Enis Bardhi. Enis Bardhi! Mükemmel bir kafa. Akıl dolu bir dokunuş. Ertuğ'dan şık bir bitiriş geldi. Skora dengeyi getirdi Bertuğ Yıldırım. Ve top ağlarda gol. Topla ilk buluşması. Yükseltti El Kaabi'ye doğru Marc Bartra indiriyor. Enis Bardhi'den önce Musa girdi araya, kazandı topu. Yuvarladı Lobjanice'ye. Onun ortası, kafa ve gol! Bert Niye? Larsen hareketlendi. Tekrar Larsen çevirdi ortaya. Burak Yılmaz kademede. Yerini Zelu ise bırakacak. Yakın çizgiden, yakın olduğu çizgiden oyun alanını terk ediyor Bertuğ. Kullanma hazırlığında. Eyro'nun hatalı tacı. Orta geldi ceza sahasına. Umut geriye çıkarıyor. Eren sağ ayağıyla iyi vuramadı. Atak devam etme çabasında Trabzonspor adına Bakasetas. Top dışarıya doğru gidiyordu. Son anda müdahaleyi yaptı Erce. Taç kullanacak Trabzonspor. Bakasetas. Orta geldi Erce. Kalabalık içinde sahip oldu top Erce. Zeluis sağına çekti. Araya giriyor Montasir Lahtimi. Setas. Bakasetas. El Kaabi onu savunuyor. Bakasetas orta, ceza sahası boşta kaldı Erce kardeşler. Umut dokundu, Erce geçit vermedi. Bunun arkasında Bakasetas var. Ceza sahası hareketli, kalabalık ön direğe doğru tehlikeli bir top, son anda Erce. Ağlara Hatayspor hücumu gelişiyor. Ruben Ribeiro girdi içeriye, şık bir pas. Zeluis direkten döndü. Zeluis'le fark.